Nereye koymuştum ben şunu? İşte burada. Vay be, uzun zaman oldu. Ne günlerdi ama. Vay be, o zamanlar gençtim, çok güçlüydüm. Ama artık yaşlandım.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Acilen videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Bir de çok güzel yorumlar atın videonun altına. Ben de hepinize kalp atacağım. En güzel yorumu da başa sabitleyeceğim. O zaman hadi hemen videomuza geçelim.
O zamanlar karşıma çıkanların ağızlarını burunlarını kırıyordum. Beni gören herkes kaçıyordu, korkuyordu benden. Kimse karşımda duramıyordu. O günlere geri dönebilmek isterdim. Ah eski günler, ah.
Sen de kimsin? Git buradan.
Beni tanımak mı istiyorsunuz? Ben Batman Fakir.
Ne? Batman mi? Yok ya. Bizden ne istiyorsun? Bırak bizi.
Sizin gibi pis suçluları cezalandırmak istiyorum. Gelin buraya.
Dur dur, yaklaşma ne olursun.
Demek hırsızlık yaparsınız ha?
Ah burnum yarası adam, dur.
Sıra sende, gel buraya.
Ah abicim dur, vallahi bir de hırsızlık falan yapmayacağım, dur ya.
Daha zaten yapamazsınız. Bu size bir uyarıydı. Bir daha görmeyeceğim. Yoksa bundan daha kötüsü olur.
Yapmayız zaten Batman fakir abi, yapmayın.
Ve zamanı geldi. Bekleyin kötüler. Batman fakir geliyor. Vay be, çok güzel günlerdi. O günleri bir daha yaşamak istiyorum, bir daha. Kararımı verdim. Bekleyin. Batman fakir geliyor. Eski günler geri geldi. Kimse karşımda duramayacak, kimse.
Çocuklar babanız nereye gitti? Ne güzel televizyon izliyorduk.
Bilmiyorum ki anneciğim, süper kahraman filmi izliyorduk, bir anda yukarıya çıktı.
Kıskandı herhalde süper kahramanları.
Miray aşkım, çocuklar, benim acilen çıkmam lazım. Babacığım film izliyorduk, nereye gidiyorsun?
Ha, nereye gidiyorsun ki fakir bir anda?
Acil bir işim çıktı ya, gelirim hemen, siz izleyin. Babacığım sen harbiden o süper kahramanları kıskandın. Ya saçmalamayın çocuklar ya, ben gidiyorum hadi.
Tamam aşkım tamam, dikkatli ol, hadi görüşürüz.
Tamam olurum, akşam görüşürüz, hadi bay bay. Bekleyin ailem, akşam size sürprizim var. Batman fakiri görünce bakalım ne yapacaklar.
Şşt fakir, nereye gidiyorsun?
Şehrin dışına çıkacağım ya, bir işim var.
Ne işin var oğlum, söylesene.
Söyleyemem zengin, sürpriz ya.
Gel bırakayım istersen o zaman.
Vallahi çok iyi olur, bu bisikletle bayağı yorulurum çünkü.
Tamam tamam, gel atla bırakayım hadi.
Adamsın zengin, tamam geliyorum.
Hadi atla bırakayım bırakayım hadi, bıraktım, bay bay.
Ha, dursana, nereye gidiyorsun?
Bırakacağım dedim, bıraktım oğlum işte, hadi bay bay.
Şuna bak, benimle alay ediyor. Bekle zengin bekle, pişman olacaksın. Görüşeceğiz seninle, bekle. Batman olduğumu görünce bakalım böyle davranabilecek mi? Of of, yolum da uzun, bisikletle nasıl gideceğim ben? Ama göreceksin sen zengin, göreceksin. Dandik arabasıyla bana artistlik yapıyor. Benim Batman arabamı görünce bakalım ne yapacaksın? Of be of, şimdiden yoruldum, nasıl gideceğim ben oraya kadar? Ama o araba için değer ya, İnşallah arabaya da bir şey olmamıştır. Yıllardır arabanın yanına gitmiyorum bile. Gerçi bir şey olmaz ya, ne olabilir ki arabaya? İşte burasıydı, geldik. Acaba arabam içeride mi? İnşallah arabanın başında bir şey gelmemiştir. Benim için çok değerli bir araba o. Beklenen an geldi. Birazdan Batman fakir olacağım. Bu kapının arkasında biliyorum. Açıl kapı. İşte buradasın. Eski günlerdeki gibi. Biraz kirlenmişsin ama temizlerim. O zaman herkes duysun. Batman fakir geri döndü. Üzerimi değiştirme vakti geldi. Bagajda kıyafetlerim olacaktı. Neredeydi şunlar, neredeydi? İşte burada. Evet, işte hazırım. Bekleyin, Batman fakir geliyor.
Of of, kollarım koptu Çok yoruldum be.
Recep sür lan sür, şu teyzenin çantayı çalacağız sür.
Suların düşmanı Batman fakiri sokaklarda.
Teyze yorulduysan ver taşıyalım.
İmdat, çantamı çaldılar, bırakın. Kimse yok mu? Bir tane Batman yok mu? Yardım etsin.
Kaç lan kaç he, bu arabada ne?
Tut oğlum onları, tut.
Ne oluyor lan, sen kimsin? Palyonço musun nesin?
O çantayı çabuk geri verin.
Hangi çantayı ya, anlayamadık. Bu çantayı mı?
Anlamadıysanız detaylı anlatayım isterseniz.
Çekil lan yolumuzdan, uğraşamayız senin gibi palyaçoyla.
Palyaço oğlum, çantamı al lütfen.
Ya teyze ben palyaço değilim, bir sus ya.
Ulan Ahmet hadi yürü gidelim, bundan mı uğraşacağız?
Demek vermiyorsunuz öyle mi? Gel lan buraya alsana.
Oh burnum, dur yardım edin yardım edin.
Ver lan sen de şimdi çantayı bana. Bir daha sizi buralarda görmeyeceğim. Teyzeciğim sen iyi misin? Buyur çantam burada.
Çok teşekkür ederim evladım, adın ne senin?
Ben Batman fakirim teyze.
Ne kadar güzel, ne kadar Batman fakir. Batman mısın demek?
Yok teyze Batman değil Batman Batman. Yarasa demek yani. Ya neyse teyzeciğim ben kaçayım, benim işlerim var, hadi görüşürüz. Siz de bir daha teyzeye sataşmayın lan.
Görüşürüz Batman evladım, görüşürüz.
Yok Batman abi sataşmayız zaten.
İlk görev tamam. Batman fakir gidiyor.
Püh, yazıklar olsun size hayvan herifler. Çanta çalınır mı? Batmanlı çocuk olmazsa çantamı alıp kaçmıştı. Püh, yazık olsun size.
Ulan bu nereden çıktı bu Batman ya? Nereden çıktı? Ne güzel almıştık çantayı. Ne bileyim nereden çıktı ya? Çene mi kırdı çene mi?
Dinleyin dinleyin, size ne anlatacağım dinleyin.
Ne anlatacaksın, anlat bakalım.
Dün bizim fakiri gördüm evden çıkarken. Yapma ya, ne kadar büyük bir şey, bunu mu anlatacaksın oğlum? Ya hala abi dur bir dinle ya, Allah Allah. Neyse işte fakir evden çıkıyordu, bunu gördüm, gel bırakayım dedim seni.
Nereye bırakacaktın ki?
Ya işte bir yere gidiyormuş. Sonra o da dedi ki tamam bırak. Sen ne dedin zengin? Ben de işte tamam bıraktım deyip vın. Oğlum çocuğu bırakacaktın hani niye bırakmıyorsun? Bıraktım işte, orada bıraktım, anladınız mı?
Pü pü, çok güzel bir şey yapmış gibi bir de anlatıyor. İnsanlarla alay ediyor bu.
Ya oho, siz şakadan ne anlarsınız be?
Vay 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 zengin efendi demek oradasın. Bakalım beni görünce ne yapacaksın?
Ha, şu arabaya bakın.
Ne arabası ya, ne arabası?
Vay şu arabaya bak, bu araba kimin? Oğlum ben traktöre biniyorum, adamın arabasına bak. Vay be, acaba kimin arabası, gelin bakalım. Beni de bekleyin oğlum, beni de bekleyin.
Bu araba değil değil, uzay mekiği falan bu herhalde.
Arabamı beğendiniz mi?
Fakir sen misin?
Evet benim. Bu da benim arabam.
Fakir nereden buldun bu arabayı?
Hem senin bu üstünün başının halini evladım.
Tanımadınız mı beni? Ben Batman fakir.
Vay be fakir, ilk defa seni böyle görüyorum. Fakir kardeşim benim be, hadi beni gezdir bir tur.
Tabii gezdireyim zengin.
Boş ver zengini, boş ver beni gezdir beni.
Ulan bu arabayla tarlayı bir dakikaya sürerim lan. Fakir atlıyor musun kardeşim, gidelim mi? Fakir arabaya bindi bile oğlum, atla hadi sen de. Bıraksın seni gideceğin yere. Fakir geliyorum kardeşim, beni eve bırakırsın artık.
Bırakırım ya bırakırım tabii. Hadi bıraktım bay bay.
Ha gitti, rezil etti beni herkese.
Zengin evladım bıraktı bak seni. <laughs>
Zengin yaptığının bedelini ödedin. İyi yaptın lan fakir oğlum, sabah da sana aynısını yapmış bu.
Hayır bana bunu yapmayacaktın. Görüşeceğiz seninle.
Oh be, içim rahatladı. Zengine intikam aldım sonunda. Aha, oto yıkamaya geldim. Neyse şunu arabayı yıkayayım.
Recep şu arabaya bak. Bu nasıl bir araba ya?
Sıra varmış ya. Neyse şu arabayı yıkasın sonra ben yıkarım. Bu makine arabayı çizmez herhalde ya. Yok yok, güzelmiş, tamam burada yıkarım.
Şöyle yavaş yavaş girelim içeriye. Oh, hiçbir şey yapmadan arabanın içinde arabayı yıkıyoruz. Ne kadar güzel bir sistem. Çok iyi. İşte bu kadar. Arabam pırıl pırıl oldu. Aa, o güzel araba yıkanacak şimdi, izle izle.
Tamam sıra bende. Şimdi ben gireyim içeriye. Şöyle yavaş yavaş dönelim de arabayı çarpmayalım. Batman arabam birazdan pırıl pırıl olacaksın. İşte başlıyoruz. Oh temizle temizle. Aferin aferin işte böyle.
Ulan adama bak ya, bu araba benim olsa diş fırçasıyla temizlerdim. Gelmiş bir de yıkamacıya sokuyor.
Tamam bitti. Araba pırıl pırıl oldu. Şimdi gitme vakti geldi.
Abicim bir gaza bassa sesini duyalım, gaza bas.
Tamam siz isteyin yeter. İzleyin şimdi. Basıyorum izleyin. <laughs> Ha, bu arabayı sürmek çok zevkli ve çok zevkli. Neyse şimdi eve gideyim. Ailem de yine halimi görsün. Zengin de arabayı görüp kudursun evinde. Bundan sonra böyle.
Göreceksin sen fakir, göreceksin. Gel eve de o arabanı paramparça edeyim. Bu elindeki TNT'lerle patlatacağım o arabanı.
İşte evime geldim. Neyse şuraya koyalım da kimse zarar vermesin. Şöyle bahçeme güzelce yanaştırayım arabayı. Evet işte böyle. Şimdi kıskanç zengin görür arabaya zarar vermeye kalkar.
İşte geldi. Birazdan görüşeceğiz seninle fakir. Bana onu yapmayacaktın, yapmayacaktın.
Miray, Arda çocuklar çıkın ben geldim.
İşte eve girdi. Bakalım çocuklar arabanı görebilecek mi? Miray, çocuklar maalesef araba patlayacak birazdan. Ulan araba da bayağı güzel ha. Patlatmaya kıyamıyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle döşeyelim şuraya. Fakirciğim arabana son kez veda etseydin keşke. Hemen kaçayım buradan. Ben Batman falan dinlemem. Kimse bu şehirde bana artistlik yapamaz. Kimse. Yoksa bedelini ödetirim. Neyse hemen saklanayım şuraya ben de.
Vay çakal, onu görmediğimi zannediyor. Şuna bak şuna, bir de arkamdan iş çeviriyor. Ben sana şimdi gösteririm. Gel lan buraya, gel gel.
Ha anneciğim ne oluyor lan?
Seni görmediğimi mi zannettin? Demek arabamı patlatmaya kalkarsın ha sen. Ben sana gösteririm şimdi.
Fakir dur yapma fakir. Çok sinirlenmiştim dur. Aa!
Çok sinirlendin demek. Ben de sana çok sinirlendim şimdi. O ne olacak? Şimdi çabuk kalk ayağa çabuk.
Aa başım. Eyvah ne yapacağım şimdi ben? Keşke fakire bulaşmasaydım.
Bu sesler ne ya? Ne oluyor dışarıda? Ha? Zengin iyi misin? Fakir ne oluyor burada? Babacığım sen misin bu? Zengin iyi misin? Ne oldu sana?
Miray kurtarın beni bu Batman'den.
Zengin amca ne yaptın ki sen Batman'e? Ne yapacak kıskanç zengin? Arabamı patlatmaya kalktı.
Babacığım bu araba bizim mi?
Evet çocuklar, tabii ki de bizim.
Fakir vallahi bir daha öyle bir şey yapmam fakir. Lütfen bırak beni.
Fakir özür dile işte, yapma. Hem sen nereden buldun bu arabayı, bu kıyafetleri?
Eski günlere dönmek istedim Miray. Ve döndüğümde çok güzeldi. Vay be arkadaşlar, babamın Batman olmasını beğendiniz mi? Yorumlarda yazın.
Vallahi ben çok beğendim. Ben de beğendim ama olsun, insanları dövme.
Ben beğenmedim, eski haline dönsün.
Arkadaşlar sizce babam Batman mi kalsın eski haline mi dönsün, yorumlarda yazın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, böyle videolardan ilk siz haberdar olmak için bildirimleri de açın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.